Oldum ben buradan ya. E ne yapalım yani? Nereye gitmemiz istersen? Çocuklar hadi gelin dışarıya çıkalım. Tamam abla. Ay. Ama ben ödevimi bitiremedim ama. Olsun kardeşim, eve gelince yaparsın. İyi tamam abla. Şuraya koyayım. Ben ilk önce elbise giyeyim bir tane. Ay düştü elbise. Nerede bu? Nefret ediyorum kazanacağım. Çocuklar niye bu kadar dağıtıyorsunuz? Biz de ne yapabiliriz diyorsunuz hala ya. O kadar çok elbise almışım ben de. Çıkmıyor elbiseyim ya. Hı, bu çıktı. Bunu da çıkartalım. Umarım doğru elbisedir. Yoksa kaybolursa eğer burada mı yoksa? Buna bakayım. Şuradaymış ya, ben niye onu almaya çalışıyorum? Of düşme düşme bir elbise. Ay, şu. Çok güzel oldu. Abla biraz kötü mü oldu acaba? Kardeşim abartma, o tarafa bir elbise. Tamam abla ya. Lütfen şu yapar. Ne kadar çok hayvanımız var zaten. Tamam abla. Böyle deme. İyi almış. Heh, geldik işte. Ne güzel bir yermiş burası da. Tabii ilk defa gelmiyoruz biz buraya. Ne olsak? Ay harika şeyler var şurada. Durun ben seçip geliyorum. Şuradan alalım bir tane. O bubble tea var burada. Oğlum bakın ne gördüm. Çocukların en sevdiği şey. Bubble tea mi o? Evet aşkım. Ne oldu? Baba ben çok seveyim. Ben, ben içeyim ben. Hayır hepimize var tamam mı? Al, al bakalım. Bubble tea. Çok seversin tabii sen. Hiç denemediğim için. Bir sürü bubble tea. Ay abla ben bunu alacağım. Şunu da.
Ay doldurduk. Bu T V hediye. Çocuklar siz şurada oturabiliyor musunuz? Burada otursanız ablanızın üzerinde oturmayın. Tamam abla. Şuradan yiyeyim. Abla ben bunu çok seviyorum. Ben bunu yiyeceğim. Ben de bunu. Ben de bunu yiyeyim bari. Bunu yiyeceğim. Kıyım nasıl bir tadı var. Abla harika. Şimdi. Hı. Çocuklar niye yere atıyorsunuz? Bu kötü bir şey ama. Bakın bardaklarınızı çöpe atmanız gerekiyor. Evet doğru. Ay. Hemen atayım. Tamamdır. Ah. Ne oldu? Işıklar gitti. Aa, ışık galiba. Baksanıza çok parlak. Neyse koyalım şunu şuraya. Heh, oldu. Çok sıkıldım yemin ediyorum ya. Artık gitsek mi artık eve? Tamam hadi gidelim artık eve. Gel bakalım. Gel. Eve gitmeyelim ya. Biraz gezek. Hadi. Geldik sonunda. Ne oluyor burada ama ya? Evet. Ablam hepsi gelecek. Abla bu muz yapan şey. Ben bir tane alayım. Ben de bunu alayım. Ben kahverengi çok severim. O yüzden bunu alacağım. Ben de abla kardeşim için alacağım. Çok çok severim. Ama ben hayatta görüyorum. Ne demek sen aklına çocuklar ayakta köpek. Köpek köpek. Ay beni de Dikkat dikkat orada yüzmeyin. Köpek balığı var. Ay balina var balina. Balina mı? Ne olmuş canım balinada? Gel bakalım tatlı balina seni. Ne kadar, ne kadar tatlı bir balinasın sen. Hadi yüz bakalım sen. Bak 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 bak. Balinadan korkulacak bir şey mi var Allah aşkına? Niye saçma insanlarsınız siz? Allah'ım yarabbim.
Sanki korkulacak bir şey var. Evet. Hiç korkulacak bir şey yok yani. Hadi gel biz gidelim. Gidelim bence de. Ay ne güzel bir yermiş burası da. Abla bunlar ne? Ahtapot canım. Ahtapot mu? Ay bu işi açmayacağım. Aa, penguen. Tamam mı? Tamam aşkım dokunma sen. Çok tatlı. Dokunma. Gel bakalım. Aa, güzel şeyler varmış burada. Abla ben burada kaldım, yardım edin. Ay ay. Deniz, deniz çocuk mu görüyorum ben? Ne bu değişikmiş. Çok tatlılar. Of neyse ben şu çantamı açayım. Bir şekerim kaldı zaten. Öf. Ay yılan! Ay kardeşim gel gel gel. Tamam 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 korkma korkma. Anne, Ece, bu kim? Kim? Bana benziyor ama birazcık zor oluyor ama ay çok teşekkür ederim. Heh. Geldik sonunda. Ay. Ne güzel çiçekler varmış burada. Neyse. Gelin. Şey merhaba, biz burada deniz çocuklar için yemek alacağız da. Deniz çocuklar için mi? Tabii hemen orada. Aa, deniz pastaları falan varmış. Neyse deniz çocuk için bizim yapmamız gerekiyor. O zaman bize şey lazım. Yengeç neredeymiş? Nerede yengeç? Yengeç. Yengeç nerede ya? Dur canım. Burada tamam. Bir tane de şunu alalım. Pardon çekebilir misiniz? Burada mı bir şey acaba? Patates. Patates orada gözümüzün önünde zaten. Hı, tamam.
Deniz çocuklar. Niye görmüyorlar? Ay, pastayı da kendimize götürelim. Ne güzel pastalar. Bence de abla. Çok güzel pastalar yapmışlar. Şey pardon, biz bu pastaları kendimize alacağız da. Tabii alabilirsiniz. Hadi gel gidelim. Hı. Hı, geldik ben vereyim de. Çok teşekkürler. Hayatımı kurtardınız. Ne demek küçük bey. <laughs> Neyse biz gidelim artık eve. Bence de artık eve gidelim ya. Çok yoruldum yemin ediyorum. Hadi gel gidelim.